Ankara'da elbette bugün gerçekleştirilen toplantının detaylarıyla başlayalım. Tabii bekleniyordu aslına bakarsanız, memur ve memur emeklisinin gözü kulağı bu toplu iş sözleşmesindeydi. Tabii bir sonuca varılamadı. İkinci toplantı tarihler 14 Ağustos'u gösterdiğinde gerçekleştirilecek ve bir karara bağlanması artık bekleniyor. Nasıl bir sonuca varılır? Neler bekliyorsunuz 14 Ağustos'ta? Bu toplantıyı da değerlendirmiş olalım tabii.
Zaten AK Parti'nin de taahhüdüydü iktidara geldiğinde de o koalisyon dönemlerinin çalkantılı atmosferinden çıkarken hiçbir zaman ne memuru ne işçiyi ne de emekliyi enflasyon karşısında ezdirmeyeceğiz diye. Tabii son dönemde yaşadığımız enflasyonla beraber ister istemez maaş güncellemeleri eskisinden daha da önemli hale gelir oldu. Ama hiçbirisinde ne enflasyon kriteri noktasında ne de dolar bazında bir alım gücü olarak yıllara sari olarak yapılan kıyaslamalarda hiçbir zaman bir geriye gidiş olmadı. Asgari ücrette bile 500 dolara yakın bir düzenleme yapılmıştı. Yani ben yine enflasyonun ve dolar bazında da alım gücünün geçmişe göre daha altta kalmayacak şekilde güncellenebileceğini düşünüyorum. Tabii bunun bir handikapı var. Memur ve kamu işçisinin özel sektör ücretleriyle arasındaki makasın açılmaması.
Evet.
Tabii bunun aslında en önemli kriter olarak önümüzde duruyor. Bunun da bir dengeye gelmesi. Belki memurun alacağı payın zaten tatmin edici düzeyde olması lazım. Ama belki özel sektörde daha da dengeleyici bir düzenlemenin gelmesi gerekebilir ilerleyen dönemlerde.